Kist neden olur, nasıl gider? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Kist, vücudun herhangi bir yerinde ortaya çıkan içi sıvı ya da hava dolu olan kitlelere denmektedir. Kistler farklı boyutlarda olabilmektedir. Derimizde, dokularda ya da organlarda görülebilmektedir. Kistler genellikle iyi huyludurlar. Görünüm olarak tümörlere benzedikleri için vücudunda kist fark eden kişinin en erken zamanda uzmana danışması gerekmektedir. Kistler neden oluşur? Kistlerin oluşma nedenleri çok farklı sebeplere dayanabilmektedir. Başlıca kist oluşum nedenleri şunlar: bir. Enfeksiyon ya da mikrobik birikintiler. iki. Genetik faktörler. üç. Travma ve yaralanmalar. dört. Boşaltım kanalcıklarının tıkanması. beş. İltihaplar. Kist oluşumları yavaş ilerleyen bir süreç olduğu için genelde ağrıya ve rahatsızlığa sebep olmazlar. Belirli bir boyutu geçen kistler baskı ve zorlamaya sebep olacağından ağrı oluşturabilirler. Bu durumdaki kistlerin boşaltılıp temizlenmesi gerekebilir. Deri üzerinde gözlemlenen bu tarz kistler genelde zararsız yumrulardır. Deri altında ve organlarda gözlemlenen kistler ise uzmanlarca mutlaka incelenmelidir. Bazı kistler farklı hastalıkların habercisi olduğu gibi tümör benzeri sorunlar da kistlerin incelenmesiyle erken teşhis edilebilir. Kistler nasıl tedavi edilir? Kistlerin giderilmesi bulunduğu yere ve oluşum sebebine göre değişmektedir. Kimi kistler hiç müdahale edilmeden kendiliğinden yok olurken kimilerine cerrahi müdahale gerekebilir. Meme kanseri gibi durumların erken teşhisi için kist kontrolleri düzenli olarak yapılmalıdır. Ultrasonografi yöntemi deri altı ve organlarda yer alan kist oluşumlarının tespiti ve teşhisi için başvurulan önemli bir yöntemdir. Tespit ve teşhis işlemi yapılan kistler bulundukları yere ve duruma göre ufak cerrahi operasyon, ilaç tedavisi ve içinin boşaltılması gibi farklı seçeneklerle tedavi edilir.